Bayrama sayılı günler kala Türkiye'nin dört bir yanından getirilen kurbanlıkların İstanbul'a girişleri de başladı. Kurban pazarlarındaki son durumu alacağız şimdi. A Haber ekibinden Numan Erşan Karaca'ya dönelim hemen. Erşan, söz sende.
İyi yayınlar diliyorum Banu El. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi Kurban Bayramı yaklaştı ve İstanbul'un birçok farklı lokasyonunda şu anda bizim olduğumuz yer gibi birçok farklı yerde kurban hem kesim alanları hem de canlı hayvan pazarları e, kuruldu. Bizler de şu anda Sultan Gazi'deyiz. Kameraman arkadaşım Mehmet Tekin'le birlikte sizlere şu anda e, pazarı göstermek istiyoruz. Aslında günler kaldı dediğimiz gibi çok e, sayılı günler kaldı Kurban Bayramı'na ve e, aynı zamanda burada tabii hazırlıklar da hız kazandı diyebiliriz. Vatandaşlar bir yandan bayram tatil planlarını yaparken diğer yandan da kurban ibadetini yerine getirmek için kurbanlık arayışına girdi ve gözler e, şu anda İstanbul'un birçok farklı lokasyonunda belediyeler tarafından belirlenen resmi ve kurban satış ve kesim alanlarına çevrildi ve bizler de şu an oralardan bir tanesindeyiz ve Sultan Gazi'deyiz. Hayvan pazarlarının ne zaman açılacağı ve fiyatların ne düzeyde olacağı ve kurbanlık teminiyle ilgili süreç hem alıcılar hem de satıcılar tarafından yakından takip ediliyor aslında. Bu yılda tabii büyükbaş ve küçükbaş kurbanlıklara yoğun ilgi bekleniyor. Resmi açıklamaları iletmek istiyorum. Ondan sonrasında sizlere pazarı göstermek istiyorum. Şu anda resmi açıklamalarda büyükbaş ve küçükbaş hayvanların İstanbul'a girişi bayramdan on beş gün önce başladı ve sıkı denetimlere tabi tutuluyor. Kurbanlık olarak belirlenen hayvanlar sağlık ve uygunluk kriterlerine göre kontrol edilirken şartlara uymayan hayvanlar ise işaretlerle belirleniyor. Aslında bizler şu anda olduğumuz kısımda, şu anda olduğumuz bulunduğumuz kısımda bu pazar çok büyük bir pazar. A harfinden başlayıp F harfine kadar aşağı kadar devam ediyor ve bir sürü hayvan var burada. Hem büyükbaş hem de küçükbaş. Ama şu anda bulunduğumuz yerde bu pazarın en büyüğü. Aslında bu pazarın en büyüğü diyebiliriz. Hatta bu e, biz yayından önce de sahibiyle konuştuk. E, gerçekten çok büyük bir e, hayvan, kendisi görmüş olduğunuz gibi tam bir ton iki yüz kilo geliyor. Ama dediler ki bu tosuncuğun bir ismi yok. İsim verelim dedik. Ben de e, şu an ona bir isim vermek istiyorum ama aslında bir e, kameraman arkadaşıma sormak istiyorum. İsmi ne olsun? Tosun. Tosun. Tamam. Bunun adı Tosun oldu. Ee, gerçekten çok çok büyük. Ee, biz de aşağı doğru inelim. Onları en azından e, diğer hayvanları da sizlerle paylaşalım. E, ve şu anda da galiba satıldı diye gördüm. Satın, satın aldınız mı? Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. A Haber canlı yayındayız. E, şu anda biz de hayvan pazarındayız ve geziyoruz. E, neler söylemek istersiniz efendim?
Allah kabul etsin niyetimizi. Bundan ne diyebiliriz yani? Kurban aldık. Görevimizi yerine getirmek istiyoruz. Başka bir şey diyemez. Biraz pahalı geliyor tabii ki vatandaşlar ama yapacak bir şey yok.
Evet. <laughs> Tabii aslında pazarda fiyatlar da tabii e, biraz e, aralarında fark var. Fark oynuyor ama gerçekten pazarın en büyüğü maşallah satın aldınız. Evet. Hayırlı uğurlu olsun sizlere de dileyelim. Ve kameraman arkadaşımdan rica edeyim aşağı doğru inelim. Bir de diğer tarafları da sizlere göstermek istiyorum aynı zamanda.
Tam dedik ki e, isim koyalım dedik e, az önce ama <laughs> az önce de satılmış. Onu da sizlere paylaşmış olalım. Dediğimiz gibi burası aslında çok büyük bir hayvan pazarı. A harfinden F harfine kadar arka tarafları da göstermesini istiyorum kameraman arkadaşım Mehmet Tekin'in. Buradan e, gitgide daha da fazla arkaya doğru, hatta e, görmüş olduğunuz gibi kamyonetin arkasına kadar burada sıralı bir şekilde çadırlar kuruldu ve hayvan pazarına e, İstanbul aslında bir nevi de hazır diyebiliriz. Şu anda bulunduğumuz yerde Sultan Gazi'de. Şu anda bulunduğumuz hayvan pazarının bir özelliği daha var. Aslında hayvan pazarlarında çadırlar kurulur ve burada e, gelen vatandaşlar e, burada alışverişlerini yaparlar ve giderler. Çünkü kurbana hazırlık yaparlar. Ama buradaki e, çadırların e, hem temizliği hem de hijyeni aslında birazcık dikkat çekiyor ve aynı zamanda e, buradaki pazarın girişinde hem mescit var, hem tuvaletler var, hem kafeterya var. Aynı zamanda Wi-Fi'ye bağlamak için aynı zamanda oraya da bir istasyon kurulmuş durumda. Buradaki vatandaşlara ücretsiz bir şekilde Wi-Fi hizmeti sunuluyor. Aslında buradaki e, kurulan yer birazcık da örnek oluyor diyebiliriz. Ve burada şu an e, bulunduğumuz yerde Sultan Gazi e, Belediyesi'ne ait bu güzel yerde e, canlı hayvan pazarında aynı zamanda satışlar da devam ediyor. Dediğimiz gibi kurbana sayılı günler kaldı ve bizler de haber nöbetimizi İstanbul'un birçok farklı lokasyonundan devam edeceğiz. Bir bakalım başka yayınlarda bizim yayınımızda olduğu kadar büyük e, hayvanlara denk gelebilecek miyiz acaba? Çünkü bir ton iki yüz kilo gerçekten büyük bir e, rakam ve az önce de sahibine satıldı. İnşallah e, bayramın da güzel geçmesini dileyelim buradan da vatandaşlarımıza. Diyelim sözü tekrardan stüdyomuza bırakalım Manuel.
Hı hı. Erşan, çok teşekkürler.